Bu yıl okulumuzda çok şey değişti. Hepimiz evdeyiz. Ders zilimiz telefona gelen bildirimler oldu. Önceden parmak kaldırırdık. Şimdi bir tane tuş var, ona basıyoruz. İyi ki el kaldıran alıyor yine sözü. Onda bir değişiklik yok. Mesela öğretmenler odası görüntülü konuşma odasına dönmüş. Ders aralarında öğretmenlerimiz karşılıklı çay içip konuşuyormuş. Veli toplantıları iptal oldu diye düşünüyorduk. Meğersem gruptan yazışıyorlarmış. Ya bu arada aramızda kalsın. Öğretmenime de bir şeyler oldu. Grafikler, fotoğraflar, slaytlar falan. Derslerimiz acayip eğlenceli geçiyor. Bir de bugün Öğretmenler Günü. Şimdi okulda olsak ona sarılır şarkılar, şiirler okurduk. Ama olsun. Bugün yanında olamasak da bu sene de öğretmenimize olan sevgimizi böyle gösterdik.
Eğitim hayatında çok şey değişti ama öğretmenlerimize olan sevgimiz hiç değişmedi. Dijital Öğretmenler Projesi ile çağa ayak uyduran öğretmenlere desteğimiz devam ediyor. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.